Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ali Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yoğun fuar temponuzla bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Neler düşünüyorsunuz? Fuarımızın ilk günü, ilk saatleri yoğun başladı ve Türkiye'nin birçok yerinden gelen ziyaretçilerimiz var, misafirlerimiz var.
Evet.
Siz de standınızda ağırlıyorsunuz onları.
Tabii ki de işimiz bu. İkizler Grup olarak herkesi bekliyoruz standımıza.
Burası bir buluşma noktası.
Kesinlikle doğrudur. Buluşma noktasıdır ve biz buradayız. Hazırız, bekliyoruz.
Harikasınız. Evet, şimdi firmamızı tanıtacağız izleyicilerimize. Siz baba mesleğini icra ediyorsunuz Ali Bey.
Evet,
Kaç yıldır sektörün içerisindesiniz?
ben 5 yıldır sektörün içerisindeyim. Firmamız 1975 yılında kurulmuş. 2005 yılı itibariyle sera sektöründe başlamış bulunmaktadır.
Ve ileri yönelik sağlam adımlarla devam ediyorsunuz.
Evet, gene
Nasıl geçti peki? Yani bu 5 yıl, 8 yıl.
benim için çok verimli geçti.
İstediğimiz yerde miyiz?
İstediğimiz yerdeyiz ve daha ileriye gitmek için
Elimizden gelen tüm çabayı, gayreti gösteriyoruz ve burada tabii ki ekip arkadaşlarımızın hepsi profesyonel.
fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Ahmet Bey'in burada desteğiyle de yine daha iyi yerlere gelebilmek için siz de çaba gösteriyorsunuz. Çünkü yılların vermiş olduğu tecrübeniz var.
Evet, tabii. Evet, evet.
Buyurun.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim size. 8 senedir bu sektörün içindeyim. İkizler Grup ailesinin içindeyim ve olmaktan mutluyum.
Siz 8 yıldır bu ailenin içerisindesiniz.
Evet, bu ailenin içindeyim.
Fakat 30 yılı aşkın sürede sektörün içindesiniz.
35 senedir de pazarlama işindeyim. İşimi seviyorum, ailemi seviyorum, bu işi seviyorum. 8 senedir de hizmet veriyorum. Gayet mutluyuz, gururluyuz. Yurt içi ve yurt dışı olmak üzere bütün tarımla ilgili olan herkese hizmet veriyoruz.
Evet, kaliteden ödün vermiyoruz.
Yok.
Müşterilerimizin memnuniyeti bizim için çok önemli diyoruz.
Evet.
Peki neler yapıyoruz? Burada hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz? Sektöre olan katkılarımız neler?
Valla şöyle söyleyelim. Biz öncelikle kalitemize önem veriyoruz. Bizim için kalite çok önemli. Yaptığımız işin servisliği çok önemli. Hizmet sonrası sektörümüz çok iyidir. Servis de veriyoruz aynı zamanda yurt içi ve yurt dışı olmak üzere. Yani işimizi severek ve bilerek yapıyoruz.
Standımıza müşterilerimiz, ziyaretçilerimiz geliyorlar ve burada ürünlerimizi görüyorlar. Standımızda birçok özellikle serada kullanılan, değil mi?
Evet.
Cihazlar, makineler, motorlar görüyorum ben. Bunların açılımı nedir? Özellikleri nelerdir? Ne gibi avantajlar sağlıyoruz çiftçilerimize?
Şimdi bizim işimiz profesyonel seralarla ilgilidir. Otomasyonlu seralara, havalandırma, dediğim gibi işte otomasyon, o grupları temin ediyoruz. Yurt içi ve yurt dışı dediğim gibi çalışıyoruz.
Garantimize, kalitemize güveniyoruz. Başka bir şey diyemem yani şu an için.
Peki nerede yerimiz?
Yerimiz Konya 5. Organize Sanayi Bölgesi'nde 10.000 metrekarelik alanda hizmet veriyoruz.
Harikasınız.
Teşekkür ederiz.
Evet, kapasiteyi arttırdık diyorsunuz.
Kapasiteyi arttırdık. Arttırmaya da devam ediyoruz.
Peki nerelere kadar ulaştınız? Türkiye'de birçok yere ulaştınız fakat sadece Türkiye ile sınırlı değilsiniz.
Evet, Türkiye'nin 7 bölgesinde hem satış olaraktan hem servis olaraktan genel çapta evet ismimizi duyurduk.
İsmimizi duyurduk. Marka haline geldik.
Evet.
Yurt dışı olaraktan da Türkiye Cumhuriyetleri başta olmak üzere Suudi Arabistan, Romanya, Türkmenistan, Azerbaycan o
Türkmenistan, Romanya, Azerbaycan,
Birçok ülkeye kadar ulaştık, oralara hizmet
alanlarda evet
Özbekistan.
veriyoruz.
Yani çok, yani ülkeler çok. Şu an aklımıza bile gelmiyor yani.
Daha da artarak devam ediyor öyleyse.
Evet ediyor. Her sene katlıyoruz olayı. Böyle.
Üretim tamamen size ait.
bize ait.
Kapasitenizi geliştirdiniz, daha da üzerine katarak devam ediyorsunuz. Onların memnuniyetini sağlamak için neler yapıyorsunuz? Yani ürününüzün, onlara sunduğunuz şeylerin özellikleri neler?
Genel olaraktan biz modern seralara çiftçimizin teknolojiyle buluşmasını sağlıyoruz. Teknolojiyle iş gücünü daha da çok düşürerekten daha verimli ürün almasına yönelik çalışmalar yapıyoruz. Çiftçimizle, yatırımcımızla birebir istişare ederekten ürünleri beklentilerini karşılayacak şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Teknoloji hızla ilerliyor, bunu yakından takip ediyoruz diyorsunuz.
Evet, AR-GE çalışmalarımız çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Yüksek AR-GE alanımız bulunuyor. Ar-Ge'ye çok önem veriyoruz firma olarak da.
Bunun için ayrı bir ekibimiz var.
Ayrı bir ekibimiz var, güçlü bir mühendis kadromuz var. Bu şekilde hizmet ediyoruz.
Değişen teknolojiyi, değişimi, gelişimi yakından takip ediyoruz diyoruz. Kendimize uyarlıyoruz, biz de değiştiriyoruz, yeniliyoruz değil mi? Ar-Ge çalışmalarımızla dediniz.
Her sene yeniliyoruz tabii. Her sene yenileniyoruz.
Öyleyse bölgeye kattığınız bu değerli hizmetlerden ötürü ben sizi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten seracılık ülkemiz için çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Olmazsa olmazı Türkiye'nin. Bu ekonomik şartlarda da yani gerçekten olmazsa olmazı. Ve biz işimizin peşindeyiz. Hizmet.
Peki bundan sonra nasıl görüyorsunuz?
Şu an için iyi gidiyor. Önümüzdeki sene için de umutluyuz.
Seracılık daha da mı gelişecek?
Sera, evet, sera olarak yani umutluyuz önümüzdeki seneden de. İnşallah bu seneki verimi de önümüzdeki sene alırız diye düşünüyoruz. Bu sene çok iyiydi. Yeter.
Evet, çok güzel dilekleri var Ahmet Bey'in.
Teşekkür ederiz. Biz de hedefimiz firma olaraktan Türkiye'deki çiftçilerimizi Avrupa standartlarda seralara ulaştırmak için yüksek teknolojiyle birlikte daha verimli ürünler alabilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz.
Onlara destek olmak adına var gücünüzle çalışacaksınız bundan sonra da.
Evet.
Ben gerçekten sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkürler.
Bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi fuarlar diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Katılım sağladınız.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.